Merhaba sevgili izleyiciler. Konumuz yine makyaj, yine güzellik, yine vazgeçemediğimiz, e, hayatımızın parçası olmuş, e, şeylerden bir tanesi. Makyajdan gerçekten çok büyük keyif alıyoruz. Ben şahsen kendi adıma büyük keyif alıyorum makyajdan.
Yani.
E, Makyöz Hatice Kaya var yanımızda.
<chuckles>
Yine o güzel, e, bilgilerini verecek bize. Sormak istiyorum, makyaj bazı çok önemlidir sevgili izleyiciler. Hani hep makyözler der ya, makyajdan önce yüzünüzü çok iyi temizleyin. Ve ondan sonra bir astar gerekiyor yüze, değil mi?
Tabii. Bazı.
Evet, bazı. Onu bize anlatır mısınız?
Astarı bazı.
Makyaj bazı nedir?
Tabii cildimizin her zaman söylediğim gibi göz makyajında da biraz önce konuştuyduk. Temiz kalması gerekiyor. Daha önceki yaptığımız makyajın tamamen temizlenmesi gerekiyor. Makyaj bazı e, yüzdeki kusurları kapatma işlemidir.
Hı hı.
Sivilceleri, akneleri kapatma işlemidir. Yüzü daha genç, daha genç, e, daha diri gösterme işlemidir.
Berrak. Hı hı. Pürüzsüz belki.
Yani makyaja başlamadan ve makyajınızı daha çok uzun e, süreli kullanmanızı, kalıcılığını sağlayan bir işlemdir.
Kalıcılık mı sağlıyor? Yani makyajı üzerinde daha iyi tutuyor değil mi? Astar anlamında.
Tabii ki, tabii ki. Dediğim gibi işte sivilceleri kapatıyor, siyah noktaları kapatıyor, cildinizde kusurları kapatıyor, kapa- lekeleri kapatıyor.
Evet. Siyah nokta. Lekeleri kapatıyor.
Yani baz makyajınızın altyapısıdır.
Çilleri, benleri. Evet.
Çilleri, benleri kapatıyor. Yani makyaja başlamadan önce yapılan işlemdir baz. Kullanılan fondötendir baz.
Evet.
Kullanılan pudradır baz.
Evet.
Ya bu şekilde.
Pürüzsüz bir kumaş gibi yüzümüzü sarıyor. Yüzümüze sürdüğümüz allığın o yeşilini, ne bileyim işte rujun, işte nar çiçeğini falan daha fa-, iyi ön plana çıkarıyor.
Ön plana çıkartması.
Ama makyaj bazını uygularken de bazı teknikler olmalı değil mi? Hani öyle çala kalem, e, bol miktarda sürülen bir bazla.
Tabii ki.
Baz dediğimiz şey fondöteni mi kastediyoruz?
Fondöten ve sivilceleri kapatma işlemidir.
Kapatıcılar.
Sivilceleri yeşillerle kapatırız. Bunları bilmemiz gerekiyor. Yeşilin üzerine tabii ki sivilceleri yeşillerle kapatacağız.
Yeşillerle.
Üzerine fondöten kullanacağız. Bu bir bazdır.
Evet. Hı hı.
Yani makyaj bazı makyaja başlamadan önce yapılan işlemdir.
Hı hı. Evet.
Fondöten de değildir aslında.
Evet.
İlk önce ciltteki kusurları, siyah noktaları kapatmaktır.
Daha da temeli. Hı hı.
Nemlendirici gibi bir işlemdir.
Evet, evet.
Cildinizi pürüzsüz gösteren bir işlemdir.
Bunun için özel malzemeler, ürünler var değil mi? Onları almalı, e, hanımlar.
Yani özel ürünler de var ama herhangi bir malzemeyle de yapabilirsiniz. İlla çok ciddi, e, büyük malzemeler.
Çok paralar harcamamıza gerek yok yani.
Hayır, hayır, hayır.
<clears throat>
Herkesin yapabileceği bir işlem. Fondötenine başlamadan önce mesela bazı kremler var. İçerisinde bir ton, iki ton e, renklendirme işlemleri var.
Hı, evet.
Onları kullandıkları zaman hem sivilcelerinden e, bir tık daha arınıyorlar hem de daha canlı bir ciltleri oluyor.
Evet.
Onun üzerine fondöten kullanabilirler. Bunu da baz olarak kullanabilirler.
Kullanırlarsa. Evet.
Marka veremiyoruz değil mi?
Yok.
E, yani e, kremli, kremsi anlatabildim mi?
Hı hı. Anladım ben. Hı hı. İzleyicilerimiz de mutlaka anlamıştır makyajla haşır neşir olan hanımlar.
Evet.
Evet, onu uyguladıktan sonra üzerine artık çal-, yani bir, e, binanın su basmanı gibi ondan sonra üzerine daha rahat çalışabiliyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Makyaja başlamadan önce kusurlarımızı kapatma işlemimize baz diyoruz.
Baz diyoruz.
Evet.
Makyaj bazı çok önemli hanımlar. Kullandığınız ürün ve miktar da çok önemli. Makyöz Hatice Kaya, e, bize bunları açıkladı. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.